Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine bir video kariyere birlikteyiz. Sivasspor <clears throat> kariyerine devam edeceğiz. Bu üçüncü bölümü hoş geldiniz. Daha ikinci bölümü atmadım fakat üçüncü bölümü de atacağım yani bu akşam ikisini beraber atmayı düşünüyorum. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. İşte Süper Toto Süper Lig'de bir maç fazlasıyla birinci sıradayız. Harika performansla 5 galibiyet bir beraberlikle bakalım ileri gidelim. Bakalım kaçıncı olacağız. Bu Konya Spor Torkoy maçında Trabzon'un galibiyet alıp almamasına bağlı Trabzon kaybediyor ve Beşiktaş'a 2 puan, herkese Trabzon 3 puan fark atarak birinciliği kapıyoruz arkadaşlar. Harika bir performans. 5 maçta bir galibiyet. İnşallah Torku Konya'da yeneceğiz ve yükselişimiz devam edecek arkadaşlar. Şimdi bir yedeklerimize bakalım. İbrahim Tarama sakat, Eneramo iyileşmiş. Batuhan'ın Karadeniz yerine gelmesin ve Batuhan Karadeniz çok iyi. Şöyle tamam. Kadromuz güzel arkadaşlar. Şu an her zaman süper gibi gözüküyor ortalıklarda. Müthiş oynuyoruz yani. Şimdi biz bir kronometremizi de başlatalım. Telefondaki kronometremizi de başlatalım böyle bir. Evet başladı. Hemen Sivas maçına geçelim. Ay, Torku Konya maçına geçelim. Şöyle bir formalarımıza bakalım. Şunu hiç giymedim. Bunu giyeyim bakayım bir. O da bunlar da bunu giysin. Evet, maçımız Konyaspor'un stadyumunda önemli bir maç olacak tabii ki de. Şimdi bakalım. Birincilik <clears throat> yine birinciliğimizi korumamız için önemli maç olacağını söylüyorum yani. <clears throat> Şöyle at yukarı. Evet, aferin. Evet, gördüğünüz gibi seyirciler, Torku Konya seyircileri.
Welcome everybody. Martin Tyler along with Alan Smith. Alan, looking forward to it today.
Maç başlıyor sayın seyirciler ve arkadaşlar ve maç başladı.
Yeah, I think so, Martin. There's a really good buzz in the air here.
Haydi bakalım. 1-0 birinciliğin birinci başladı.
And the fixture today, Konyaspor, and they face Sivasspor.
Sivasspor maça başladı. Of, harika çalım.
Oh, he's away beyond the slide tackle.
Birinci maça başladı. Çok iyi. Chrisantus. <clears throat> Çabası işe yaramadı Chrisantos'un. <clears throat> Çok güzel pas.
Just looking back over their last 5 league games for the home team, 4 points.
Yine hata geliyoruz. Utaka, Utaka.
Could have done better.
Yine geçemedik.
Yeah, they could have done a lot better, I think, with the players that they've got.
Taç bizim.
They've got, particularly the strikers that they've got, who aren't really at their sharpest.
Sorunumuz yok. Yine bu videoda iki maç atmayı düşünüyorum size arkadaşlar. 3 bölümde 6 maç yapıyoruz ve çok iyi oluyor bence.
And this is John Utaka.
Yok, 3 bölüm çektik. 7 maç oldu. Birinci bölümde 3 maç yaptık herhalde diye düşünüyorum.
Here's Cicinho.
Öyle hatırlıyorum. Yine yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Yani tabi bazen boş olduğum zamanlar yani 3 bölüm atacağım.
He's cleaned up here, hasn't he, with that clearance.
3 maç da atacağım. Mesela lig bitmesine falan kalıp 3 maç atabilirim. Belli olmaz yani şu anlık arkadaşlar.
The interception there was key, really, to the side that's having to defend at the moment.
Tam bir şeyimiz yok. Bu 6. maç galiba hatırladığıma göre. Çünkü 5 galibiyet bir beraberlik. Bu 7. maç oluyor galiba. Öyle hatırlıyorum. Nasıl 7. maç oluyor ben de onu anlamadım da.
Jalmar.
Biz <clears throat> 2 lig maçıyla başlamıştık.
Onların videosu olmamıştı.
This is Hleb.
Ondan sonra çekmeye başlamıştık. Doğru. Olabilir. Aynen. Çok haklıyım. Olabilir yani. Öyle düşünüyorum. Adamlar geliyor bu arada. İbrahim Öztürk araya giriyor. Araya giriyor ve topu kazanıyor. Süpersin İbrahim'im benim. Atıf çok süpersin. Hemen dön. Evet.
He is the Governor-General of this team.
Dön üste doğru. Yapma be.
Passed it, gets it back, passes it again, wants it back.
Çok güzel. Hemen basın orada yine almaya çalışacağız o topu. Ara sıra kasmalar yaşıyorum.
Back, it's their ball again.
Neden olduğundan tam bir fikrim var gibi bir şey.
They've been good intercepting play.
Onu yapmayı yine unuttum.
He's into the challenge.
Yine video durdurup yine mi yapalım? Ne yapalım? Yine bir videoyu durduralım arkadaşlar. Evet. <clears throat> Hemen yine geri döneceğim sizlere. <clears throat> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Bir şey yaptım. Ve kasmayı önleyici bir şey bu.
Here's Cicinho.
Onu yine yapmayı unutmuştum ve yine düzelttim oyunumu. Allah, Alexander Hleb aldı topu.
Ciprian Marica.
Marika ile geliyorlar. <clears throat>
Attacking now.
Alexander Hleb, Da Costa.
In quickly.
Gol bulmamız gerekiyor arkadaşlar.
It's going to be a corner for Konyaspor.
Birinciliği korumamız için. Yani berabere de alsak da şu anda birinciliğimizi koruyoruz.
Alan, what do you think about his form recently?
Fakat hani bir gol yemekle her şey gidip birincilik gidip falan gidebilir yani.
Been struggling, hasn't he? It's not the kind of form that we've become accustomed to with this lad.
Berabere kalmak da bu arada birinciliğimizi korumuyoruz. Çünkü Beşiktaş'ta 2 puan fark var.
I don't know what's going on.
Hatta bazı tek Beşiktaş değil, bazı takımlarda da öyle de. Ondan dolayı yani tehlikeli. Yine bir puan. Chris Santos'la geliyor Sivasspor.
This could be it. Oh, it's a clear chance.
Bırakmadı ve Ali Turan. <clears throat> Kasma ya, kasma bak şimdi beni sinir ediyor yani, böyle kasıyor, beni sinir ediyor. Videolarda kasıyor arkadaşlar. Neden olan tam bir fikrim yok. Videolarda kasıyor. Bu arada da PES 2015 yamalarını indirmeye başladım. En geç yarın akşam falan video gelecek, video gelmez de yani ne oluyor?
Here's Cicinho. Played to Utaka.
Yarın çarşamba, perşembe günü video gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar sizler için. Evet, Chris Santos. Bu arada işte dershane falan var. Hızlandırma yapıyorlar.
Now that's a throw.
Hızlandırma olduğundan dolayı haftaya zaten sizler için o kadar çok video atacağım ki, çünkü dershane müziği olmayacak.
Here's the cross.
Orta geldi, Atıf vur kafayı, indirdi.
And he goes for goal.
Ah, Utaka dışarı.
He really got underneath that. Oh, that was a really poor effort.
Behçet arkadaşımız da cuma ya da cumartesi günü bize gelecek zaten.
Never looked like keeping it down.
Onunla da beraber de videolar çekeceğiz. Artık FIFA 15 midir? PES 15 midir? Battlefield 3 tam olarak düşünmüyorum fakat yani her şey olabilir gibi duruyor. Çok güzel çalımlar Atıf.
Good position. They've worked this attack very well into a quite a dangerous position now.
Atıf şey şu. Atıf orada ne yaptın ya? Ben orada yukarıya çıkmak istedim aslında. <clears throat>
This is Hleb. Good strong tackle.
Hadi be. O topu almamız gerekiyor. Helal olsun. Çok iyisiniz. Aferin. Hemen dön ona.
And this is John Utaka.
Chris Santos. Çok iyi. Harika. Koşu adamım. Aman bir omuzda işte bir göt koyuyor bize. Biz hemen yerde zaten. Geçen maçtaki Sivas yok yani, ben size söyleyeyim şu anlık.
Geçen maçtaki o istekli Adem yok. Chrisantus yani her şeyi yapmak isteyen Chrisantus yok.
This is Clem. Chance for the cross.
Çok iyi Cicinho. Ver hemen Chrisantus'a.
Just 1 minute of added time to come.
Chrisantus yerde kaldı ve faulü verdi hakem.
Mehmet Yildiraz, who's having a good look at it.
Yani çok haklı bir karar, hatta kırmızı kart bile olabilir çünkü arkadan çok fena girdi.
He's seen something he doesn't really like.
Evet kırmızı. Kırmızı geldi evet.
Red card.
Dediğim gibi arkadan çok fena girdi Uğur Zaman.
The scores are level, but not the numbers on the pitch.
Kırmızı kart.
Oh, that's going to sway things in the team's favour with 11 men here, isn't it?
Haklı bir karar bence.
These days, going off your feet like that is running the risk of the referee taking serious action.
Bak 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 bak. Ya böyle girmeyin. Bunlar çok tehlikeli pozisyonlar ya. Arkadan giriş çok tehlikeli pozisyon yani.
Well, he's dived in. It's a reckless one.
<clears throat> Chrisantus'u sakatlamaya çalışıyorlar abi. Chrisantus en etkili oyuncumuz şu anda. Gol kralını çok etkiliyor bu arada.
Well, there is an issue at fullback in this team, and you can see there's going to be a change now.
Oyuncu sakatlanmaya çalışıyor zaten. Chrisantus'u devre dışı bırakmaya çalışıyorlar.
And it's been a pretty tough match for the lad who's being replaced.
Tabii bütün forvetlerimiz sakatlandı.
Well, his work rate, first and foremost, was not good enough.
Utaka ve Chrisantus sadece sakatlanmayan kişiler arasında.
Didn't track back. Let his man get away from him.
Öbürlerin hepsi zaten sakatlanıyor hayvanlar.
Not good enough.
Well, we're halfway through.
Yani en iyi form tutan adamlar şu anda bendeki en iyi form tutan adamlar Utaka diye düşünüyorum.
Kick off for the second half after a pretty cautious, economical first period.
Chrisantus zaten kesin. Atıf Şevşu bir de <clears throat> Adem Koçak. Bir de kalecimiz Korcan harika performanslar gösteriyor yani.
Yeah, that's one way of putting it. Instantly forgettable would be another. Let's hope for better.
Burhan hiç yok ya. Burhan yok yani. Burhan'ı hiç göremiyorum oyunda. Hatta Burhan var mı bizim takımda mı? O da belli değil. Onun için kesinlikle bir sağ kanata takviye gelecek yani ara transfer döneminde.
John Utaka.
Bak niye topu kaybetti salak. Çok iyisin Utaka. Harika pastı o. Vallahi harika pastı. Adam at üste. Ya abi birazcık hızlı olun ya. Birazcık hızlı olsan yani atıp atsan üste. Hocam, hocam ya çok sert oynuyorlar ya.
Not a nice challenge. Will the ref do?
<clears throat> Sarı kart haklı karar.
Well, we have got an issue of discipline in this game.
Torje gördü bu arada.
One team are in serious trouble of ending with 3 or 4 players sent off.
Atıf diyor ayağımı kırdı pezevenk diyor. Ağzına sıçtım pezevenk diyor. Bak bak bak. Pozisyon ya göstermek istemiyorum birazcık.
Yeah, I mean, I don't know what's behind it, but they looked an angry team from the start and piling in challenges.
Cicinho bulacağım arkadaşlar. Cicinho'yu bulalım hemen sizler için. Evet, Cicinho benim çok sevdiğim bir insan. Müthiş oldu toplara. Cicinho. Uzak kolundan böyle sert vurdu fakat savunmada çarptı.
Well, he's gone high, and the players got high themselves to jump in the wall to block the free kick.
Çok iyi be.
Got to be.
Atıf. Aa kaleci. Savunma. Ay büyük hata kaleciden. Yine gol gelmedi. <clears throat> Kaleciden çok ama çok büyük bir hata geldi ya. Vallahi onlar çok büyük hata yaptılar Allah'tan.
Ciprian Marica.
Mehmet Güven mi çıkardı? Evet, çizginin önünde Mehmet Güven çıkardı topu. Ya hocam ya. Aslında biz takıldık da. Yani bilmiyorum, ayağını koydu gibi geldi bana yani.
Jalma.
Bak en tehlikeli oyuncular Jalma. Abi çok çok şey oynuyor ya.
Challenged quickly by the opposition.
Çok hızlı seri oynuyor. Bizi çok zorlaştırıyor.
Ciprian Marica. Very weak challenge.
Marika da çok tecrübeli bir oyuncu.
In with a chance.
Romanya'nın. Allah Korcan!
Strong hands of the goalkeeper to keep out a shot of that power.
Korcan! Korcan! Adamın dibisin sen. Adamın dibisin sen Korcan.
Konyaspor now have a corner.
Adam 5 maçta 6 maçta mı ne? Bir gol yedi ya. Çok iyi ya. <laughs> Öbürküyle çıkarmış ya. <clears throat> Adamların Konya kırmızı kartı var fakat biz gol bulamıyoruz yani. Şu anda hayret bir durumdayım. Çok da sert oynuyor yani. Bir penaltı falan kapsak.
Closed him down well, the cross Doesn't come in. Good defending.
Koş Chrisantus. Ah be, orada adam olmasa var ya, of, çok iyi olacaktı. Hadi be Burhan, bir boka yara be. Arkadaşlar yani Burhan'ı göremiyorum ya ben. Vallahi Burhan'a bir şey yapacağız yani. Oraya bir Aydın'ı sokalım. İbrahim'i çıkarmayalım. Batuhan'ı ve Chrisantus değişikliği. Chrisantus çok bozuldu. Ne oldu? Bir şey oldu. Chrisantus'a.
We see a substitute coming on for the away team here.
Sisyon çıkarma onu. Sisyon oyunu abi sağ kanat gitti, iyice gitti.
Some of the fans there thinking that should be a corner, but it's a throw.
İyice gitti sağ kanat.
And this will be two changes, one go for the manager.
Hadi oyuncu değişiklikleri. Burhan çık hemen çık. Gözüm görmesin seni. Chrisantus senin performansı vermedin ya. Neden böyle oldu ki?
This is Clev. He's going to cross it.
Aman. Aman. Cezasını pas yapma.
Here's the chance.
Pas yapma. Jalma aman.
Decent defending from the team.
Aman bu adama sinir oluyorum zaten.
They made sure that the shot was nowhere near the goal.
Ne zaman oynadığımda gol atıyor bana ya. Ne zaman top oynadığımda.
Yeah, they've hurried him into that chance and did the job from that respect.
Aydın ayakkabı bu arada Ronaldo'nun ayakkabılarına. Yani çok güzelmiş. Aydın oynatırım sonra. Zaten Burhan'ı kesin oynatmayacağım belli oldu. Aydın. İşte ben hızlı ve seri istediğim oyuncular böyle olması gerekiyor.
Attacking well here. Perhaps you can understand why that they're deciding to defend this position.
Fakat Aydın kendini çok gösteremiyordu. Yani neden gösteremiyor ben de tam olarak fikrim yok.
Do you agree with it, Alan?
Well, it's a question of holding what they have now for this final part of the match. The manager is making his intentions clear there from the sideline.
Çok güzel. Vur kafanı yine. Evet. Dön üste. Batuhan. Utaka'ya ya.
Able to make a good interception.
Utaka'ya. Oraya değil. Utaka'ya ya. Bak adamlar top oynayamıyor abi. Adamlar korkuyor, top oynayamıyor. Ver pasını sen de. Evet. Ona da ver. Çok güzel.
Going to be a substitution here for the home side.
Şimdi önünü sür topa. Sür sür sür. Evet dön üste. Utaka. Utaka. Abi işte o pas olmadı.
Nipped in quickly, because that attack looked as though it was going to be quite threatening.
Yani ben de yapamam. Kime atacağım da bilmiyorum ki. Abi kimse boş değil yani.
It is a key moment in the match, really.
Hadi tamam. Tamam oyuncu değişikliği yaptılar. Ver hemen ona.
And the manager here not settling for level pegging.
Aç ortanı Batuhan. Kime açtın ya? Aha Cicinho geldi arkadan.
He's going to try and do something to put his team into the lead.
Cicinho. Hiç pas isteme Utaka. Cicinho. Cicinho.
Committed himself here. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position.
Korner korner hadi. Hata yaptı Allah'tan.
You can see that offence again here.
Torje çok iyi oynadı bugün ya.
The ref had a good angle, good view of it as well.
Cicinho orta geldi. Yapıştır kafayı. Ah be. Çok da iyi ortaydı ha. İbrahim Öztürk.
The opposition back off, they could be in trouble.
Abi yapma ya.
And the ball gets to here.
Bak son ataklar artık. Atıf. Batuhan. Batuhan. Ya yapma ya.
Challenges for the ball.
Batuhan ya. O kadar çalımlarını attın.
Jalma.
Boşu boşuna mı gidiyor emeğin bu kadar ya? Bak. Adam topla oynayamıyor. Full uzaklaştırıyorlar bak. Dön üstte son atak artık. Vallahi son atak, billahi son atak. Şöyle de kasıyor. Gel üste doğru. Evet.
I think we'll see with these possession stats, Alan, that, yes, the game has been as even as it seems.
Utaka. At ona. Adem.
With got to be.
Adem gol!
Oh, what a time to score!
90'da geldi gol, Adem attı gol gol gol.
What a way to score!
90'da geliyor. Hep 90'da. Gerçekten gol geldi. Gol gol gol. Adem Koçak attı 1-0. 90'da geldi gol.
And he knew exactly where the keeper was there.
90'da. Bak bak Utaka harikasın sen.
He knew he didn't have to hit it particularly hard, you know.
Adem. Bolton orada adam götürdü. Adem.
Another angle on it here.
Ha, bu da adamın şeyi işe yaramadı. Çok iyi ya Adem, harikasın sen. Adam ceza sahasında çok sakin vuruyor ya. Geçen maçta harika bir plase, çok sakince süper tamamlıyor adam ya.
Well, a very exciting climax to an exciting game. This could be the decider.
Gerçekten benim en sevdiğim oyunculardan bir tanesi Adem Koçak.
Well, it could be at this stage of the match. There doesn't seem much of a opportunity to come back.
En formda oyunculardan bir tanesi.
I think that could be decisive.
Chrisantus da öyleydi fakat bu maçta onun bu kadar çok kötü oynayacağını düşünmemiştim.
Clock running down as they try to run forward to get into goal-scoring positions now.
Olsun. <clears throat> Chrisantus Utaka yoksa Adem var abi. Atıf'ın da hiç gol yok galiba, penaltıdan bir tane attı, onu hatırlıyorum.
Alan, it's obvious what they've got to do, <laughs> having defended four.
Başka bir şey hatırlamıyorum. Adem taç atıyor ve maç bitiyor.
Well, the referee has blown his whistle and the game has ended 1-0.
Çok da kastı oyun ya. Vallahi çok da kastı yani.
Well, that's it. It's over, and it became
Adem de maçın adamı seçildi zaten. <clears throat> Evet, birinciliğimizi koruyoruz. Galibiyet serisine devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kadromuz Burhan'ı çıkaralım. Çok düşüşte Burhan. Onun yerine İbrahim Akın da değil. O da çok düşüşte. Aydın Karabulut iyi olacaktır diye düşünüyorum Aydın'ı. Orada. İyi maç var çünkü basın toplantıları var ve Trabzonspor en önemli maç arkadaşlar. Yani şu anda ligin <clears throat> en formda takımı Trabzonspor gibi gözüküyor. Gördüğünüz üzere ikinciler zaten bizim hemen arkamızdan geliyor ve bizim maç eksiğimiz de bulunuyor. Eğer Trabzonspor'u yenersek şu anda 6 puan ve Beşiktaş'a 8 puan, pardon 7 puan, Trabzon'a da 6 puan fark atıp harika bir seriye başlamış olacağız arkadaşlar. Yani şu anda her şey imkan içinde. Bakalım. Bizim de formamıza bakalım. Bunlar iyi, bunlar giysin. Evet. Şu anda bir maçı yendiğimizde Trabzonspor 6 puan, Beşiktaş ve ona aynı puan 15 puanda olan takımlara da 7 puan fark atmış bulunacağız arkadaşlar. Yani süper olacak o zaman zaten. Direkt birinciliği oynayacağız o zamanlar zaten. İki maç şansımız, yenilme şansımız falan olacak. Önemli maça hoş geldiniz sayın seyirciler ve arkadaşlar.
Welcome to EA Sports live coverage of this matchup.
Ve maça başlıyoruz.
the player, this guy, that the opposition's really got to keep an eye on the form that he's in.
Çok ama çok önemli bir maç başladı. Eğer bu Trabzon maçı kazanırsa puanları eşitleyecek ve Spor Süper Lig'de şampiyonluk yarışına devam edecek.
Yeah, I mean, his teammates will be trying to give him the ball at every opportunity.
Sivas kazanırsa bayağı bir birinciliği farkını açacak
He demands it. He can do special things with it.
It's gone out clearly off that player.
ve birincilik olarak çok büyük avantaj kazanacak. Erkan Zengin de bu arada Trabzonspor'da en önemli transferleri Erkan Zengin ve Tolga.
Here's Cicinho.
Evet. Önemli transfer bence Erkan Zengin. Mutlaka. Haydi şey vur ona kafayı.
And his team now can move away from their defensive areas.
Bu kadar kasma istemiyorum yani arkadaşlar ya.
Ver hemen pasını. Çok güzel Adem'im benim, güzelim benim.
Here's Cicinho.
Sisinyon benim. Aydın. İkomi harika pasını attı Aydın. Kadir. Abi ya. Vur kafayı orada. Hadi be. Salih ya. Varis en iyi oyuncuları. Benim düşüncem. Abi ne yapıyorsunuz? Adem'den Aydın'a doğru Aydın. Topu kontrol etti Aydın Karabulut. Aydın Karabulut. Orada Konstantan bir omuz müdahalesi ve Aydın'ın ölüşü.
Proper clearance. Well away from the danger zone.
Allah Cicinho. Helal lan Adem. Her boktan bir şey çıkartıyorsun, helal olsun.
He's pinched it back again.
Ya Kadir birazcık ayakta durman gerekiyor. Kaptan diye oynatıyorum seni.
It will be fair throw.
Ayakta durman gerekiyor azıcık. Dön. Utaka'ya dön. Evet.
And this is John Utaka. Well, that's widened the game here, and they've got it to the wide man well.
Cicinho hareketlendi. Cicinho ortasını açtı. Kimse yok ya. Kimse yok abi. O orada kimse bak bak.
Good piece of defensive clearance that was.
<clears throat> Adamlar yediremiyor herhalde. Bir şey yapıyorlar. Taç oynuyorlar.
In good form today, he's playing very well.
Chris Santos.
He is playing well, and he's a talented boy, and showing that consistently over the last few matches.
Ver pasını. Adem. Sen de ver Utaka'ya. Utaka baktı. Kaleye baktı. Vururdu mu? Son anda savunma vuruyorduk valla.
Defending there. Yatabare.
Yatabare. <clears throat> Gol kralı galiba Yatabare bildiğim üzere son an baktığımı hatırlamıyorum. Fakat 5 golle gol kralı gibi. Hatırlıyorum yani. Aha Adem kazandı.
One back with a meaty tackle.
Harika kazan topu. Chris Santos onu bir geçsen var ya artık yani. Ne istersen ne isteyecektim benden. Kadir helal olsun. Bir top kaptın. <clears throat> Çok güzel. Çok güzel. At üstte sen de. Atıf. Atıf. Çek o topu. Atıf. Atıf.
Gets his foot in there.
Atıf. Atıf. Korner. Atıf.
Now that will be a corner.
Şeşu.
Kevin Constant in good form today, he's playing very well.
Vallahi çok yaklaştık öyle. Bir de Farbriki topu forması giymiş lan Trabzon.
He is playing well, and he's a talented boy, and showing that consistently over the last few matches.
Hadi. Ay yerde kaldı, hakem devam dedi. Ya, inanılmaz karar ya. Vallahi inanılmaz karar. İnanamıyorum. Adama bildiğin arkadan ittirme var yani.
And this is John Utaka.
Aydın. Aydın. Aydın Karabulut. Şov yaptı orada Aydın. Ah be. Vallahi billahi harikaydın lan. O da pas da verebilirim arkadaşlar. Kaleye de vurabilirdim. Fakat adam geldi omuz koydu ya.
Couldn't keep it.
Yavaş da kaldı azıcık.
Oh, he's won it back. That's a really good tackle.
Hadi. Hadi koçum benim. Haydi.
Zengin.
Erkan Zengin. Çok iyi. Topu süper çıkardık.
John Utaka.
Utaka.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Tek başına kaldı. Christian dışarıda kaldı. Utaka gitti. Utaka! Ah be, vururken müdahale geldi.
That's a great clearance.
Bu sefer de vururken geldi.
And that will be a throw.
Abi tam vururken müdahaleler geliyor. Önlüyorlar ya.
Adem. Santos.
And this is Utaka.
Utaka. Utaka.
He's got space, in with a chance.
Utaka! Onur müthiş çıkardı.
What a save!
İnanılmaz çıkardı. Utaka inanılmaz bir kurtarış.
It's a corner.
Şu şutun güzelliğine bak. Kurtarışa bak abi. Şu kurtarışın güzelliğine bak abi. Abi inanılmazsın sen Onur. Yine Da Costa'ya doğru. Kadir'e geldi. Uzaktan iyi vurur.
Into the face of the opposition.
Ah be, Yatabare geldi arkadan yine. Adem öne kaldı. Adem müthiş çabası.
The defender's done very well to clear that.
Harikasın sen ya. Vur o da kafayı Da Costa şimdi. Helal olsun.
Now Cicinho.
Cicinho. Var Kadir orada. Dön yukarıya. Oyunu kuralım hemen. Ziya. Atıf. Crisantos. Crisantos. Utaka'ya.
Now Utaka.
Utaka döndü. Utaka yine gitti.
Brilliant opening. And here's the shot.
Utaka.
He's made the save.
Onur. Yine Utaka, yine Onur.
And that will be a corner. The referee has given a corner here.
Onur gollere izin vermiyor. Utaka vuruyor, gollere izin vermiyor Onur. Ah be, kaleye gidiyormuş valla. Cicinho korneri kullandı. Da Costa'ya doğru. Top sekti. Ah be.
Well, that's a fantastic clearance.
Hep sekiyor. Aykut'ta kalıyor.
He rose to the occasion and saved the day.
Heh. İbrahim karşıladı. Kadir'e geldi.
3 minutes from the referee by the fourth official.
Kadir. Ya açma bu kadar.
That's the decision regarding added time.
Açma bu kadar. Çok tehlikeli geliyorlar. Çok tehlikeli geliyorlar. Çok tehlikeli geliyorlar. Varis, Varis, Varis çok hızlı oyuncu.
Attacking now.
Allah. Pazara gönderdi. Eyvah Gostant.
Can he do it?
Penaltı yaptık be.
The referee is pointing straight to the spot.
Yapma be. Tabii vuracak sandım.
Penalty given.
Kırmızı kart veriyor.
That is the referee's call here. It's a big one. I think it's a correct one. It's red and a penalty.
Evet, kırmızı kart İbrahim Öztürk.
Yeah, I think we've all agreed with that decision, Martin.
Abi ya of, çok kötü oldu bu.
No question at all.
Sliding in and taking his part in the game into a dangerous territory, really.
Çok kötü oldu bu, çok kötü.
Yeah, he might have done a bit more damage to his opponent than seems to have been the case.
Penaltı çıkardık çıkardık. Çıkaramadık. Bayağı bir şansımız azalacak. İkinci yarıda her şey ikinci yarıya kalacak. Yatabare geliyor. Gol kralı mı tam olarak bilmiyorum. Fakat göreceğiz bakalım. Haydi Korcan'ım. Gol yemiyorsun. 6 mı 8 maçta bir gol yedin. Haydi Korcan, bunu deme. Korcan. Haydi benim adamım. Haydi. Haydi. Kaçırdı. Yatabare kaçırdı. Yatabare kaçırdı.
We're at half-time and we're still waiting for that first goal.
<clears throat> Yatabare kaçırdı. 0-0 sona erdi ilk yarı.
The referee making the half-time headlines by showing that red card.
Fakat Sivasspor'da bir kırmızı kart var ama eşit skorlara devam ediyor.
Yeah, and you never like to see one team disadvantaged in that way, but you can have no complaints with the decision.
Yatabare penaltıyı kaçırdı. Çok üzgün. Ama İbrahim Öztürk'ten yoksun çıktı maça. Şimdi önce değişikliği yapalım arkadaşlar. Kadir'i defansa alalım. Tamam yeter. Neden Ümit Kurt'u falan sokmadın? Kadir defans oynuyor çünkü. Evet. Evet. Kadir defansa geldi arkadaşlar.
Kick off here for the start of the second half.
Sayın seyirciler. Pardon arkadaşlar, zaten söylemiştim. Atıf. Çok iyisin. Haydi bir golü bulalım. Kırmızı kartla bir gol bulalım. Yapma be.
Excellent positioning, and the interception is made.
Adam eksimiz var ama haydi be. Çok büyük adam eksimiz var ama yani. İbrahim gibi bir defans harcadık.
Allah'tan gol atsalar da tam olacaklardı da.
Zengi.
Allah'tan gol atamadılar.
Yatabare.
Tabare kaçırdı. Adamısın ya Tabare. Adam bayağı bir uğraşıyor ama gol yok yani. Bu arada yani Salih Dursun yaptı penaltıyı. Hiç ummadığım adam yani. Tam böyle hiç ummadığım adama geldi.
Bosingwa.
Penaltı yaptı diyor ya, yaptırdım.
Nicely controlled football, this.
Yaptırdı adam yani bize.
Not rushing it, not forcing it, just keeping the ball, moving the opposition around.
Oyna adam. Oyna abim. Oyna.
And the away team want to make a change.
Chrisantus kazandı top orada. Harika bir top kazanıştı bu. Oha hocam yapma ya.
That will be a free kick.
Vallahi hocam öldürdü bizi orada. Hocam olacak şey değil bu.
He's been shown a yellow card.
Aa hocam yapma ya.
Yeah, and I think that was a simple one, actually, for the ref.
Ne sarısı şimdi bu ya.
He was right on top of it.
Ya kırmızı kart. Bildiğin kırmızı kart şimdi. Bak burada nasıl giriyor bize. Bak şimdi bak bak bak.
These days, going off your feet like that is running the risk of the referee taking serious action.
İki kişi hayvan gibi girdiler bak. Bak burada iki o bak. Sait arkadan hayvan gibi giriyor ama bak.
Well, he's dived in. It's a reckless one.
Ya bırak abi ya. Üf.
Good forward play from them.
Aydın.
Excellent play to lose his marker.
Aydın. Aydın. Kullandı. Penaltı hocam. Penaltı verdi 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 verdi.
Oh, and that's a penalty.
Vallahi verdi. Verdi penaltıyı verdi.
Two judgment calls here from the referee.
Aydın adamımsın Aydın.
The penalty given and the yellow card to follow.
Aydın adamımsın. Bir sarı karttan Soner'e penaltı.
Alan, has he got it right?
I think so. They won't be so worried about the yellow card, but the penalty kick, they most certainly will.
42. penaltı oluyor. Başta Trabzon kullandı kaleci şimdi Sivasspor'da olacak işte.
What a blow.
Aydın böyle gitti.
Rash, Alan, reckless.
Hoca penaltıyı verdi.
Well, it is.
Çok haklı bir karar verdi.
He saw the ball and he thought he could win it, but just a fraction off.
Oley be penaltı. Harika bir maç izliyoruz. Trabzonspor'la Sivasspor arasında Atıf Şeyşu topun başına geldi. <clears throat> Atıf Şeyşu. Şeyşu topun başında. Atıf. Atıf. Atıf.
They say
Onu çıkardı, inanılmaz. İnanılmaz. O nasıl kurtarış öyle?
that will be a corner.
O nasıl kurtarış? Yok artık.
Oh, he's going to pay the penalty for this, but the goalkeeper's done well.
Yok artık. Abi ben hayatımda bu kadar güzel kurtarış görmedim.
Well, he's one of the most agile around, and he used it there, didn't he?
Bu kaleciye gol atmak imkansız. İmkansız. Sisi o korneri kullandı. Adem vurdu kafayı dışarı.
He's in there with a header. It's a miss, and an unexpected one considering the quality of the player, Alan.
Dışarı Adem. İnanılmaz var. Kesin inanılmaz maç.
Yeah, it is. He's not done that too often lately, I have to say.
Kesinlikle izlemenizi öneriyorum arkadaşlar.
He's been in fine form in front of goal.
Gol gelmiyor. Gol gelmiyor. Gol yok. Maçta gol yok. İki penaltı kaçtı maçta. Sarı kart dolu. Kırmızı kart var.
And the opponents come in strongly.
Adem harika geçti rakiplerine. Adem hemen Atıf'a. Atıf. Ah be. Gol yok. İnanılmaz arkadaşlar. Müthiş çıkardı ya Onur. Orada yapabilecek en iyi vuruş yaptım ben Atıf'la, ben öyle düşünüyorum. İnanılmaz çıkardı Atıf. Ay Onur. Aydın penaltı yaptıran. Şimdi Aydın'la geliyor yine Sivasspor. Aydın. Ah be. Adam yoruldu tabi.
Well, they're still battling to try and get their search for supremacy successful.
Abi inanılmaz penaltıydı ya. Vallahi çok süper çıkardı. Ben şaşırdım. Kesin gol dedim artık. O kadar abandım bir de.
Possession facts suggest that <laughs> the battling is still going on.
Utaka.
That's right. One thing having possession, but another thing being positive and using it in the right areas.
Atıf'a döndü. Aşağıdan gelen Ziya'ya. Ziya şimdi. Ziya. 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 Atıf yine. Yine Atıf. Atıf şey şu. Ziya'nın önüne bıraktı. Ziya Bosingwa'yı geçti. Açtı ortasını.
Oh, in goes the cross.
Utaka'ya doğru.
Working hard to try and get the goal that will put them into the lead.
Chrisantus'muş pardon dışarı. Ya abi gol olmuyor ya işte. Ya inanılmaz pozisyonlar. Ya o değil de. Onur'a atamıyoruz gol ya. Onur'a gol atamıyoruz abi. O penaltıyı nasıl çıkardı? Hala ona inanamıyorum. En köşeye vurdum ya. En köşeye. Daha nasıl çıkartabilir o penaltıyı o adam öyle?
Into the attacking third.
İnanılmaz maç. İnanılmaz bir maç. Yok artık diyorum, başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Aydın'dan Utaka'ya beraberlik bize yetmeyecek arkadaşlar.
Manager thinking for the away side, time for a change.
Galibiyet yetecek bize. Haydi geçen maçı 90. dakikada attık, şimdi 90. dakikada bir şov yapalım. Chrisantus.
Good challenge.
Chrisantus yapma bunu. Topu sakla orada, aferin benim adamıma. Aydın Karabulut. Adem Koçak. Ziya. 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 Ziya yapma bunu be. Bir dakika arkadaşlar, telefon çalıyor. Hemen döneceğim size. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
He's got it away.
87. dakika Sivasspor yükleniyor. Chrisantus. Ziya.
John Utaka.
Utaka artık her yere yayılıyor Sivas. Atıf kaybettik. Evet. Penaltılar kaçtı. Yatabay dışarı vurdu. Onur inanılmaz çıkarttı penaltımızı.
Demir.
Onur'a gol atmak imkansızdı.
We might look back at the end of the match at this decision, one way or another.
Ziya.
The scores are level, and on he comes to try and tilt the game his team's way.
Chrisantus. Chrisantus. Chrisantus yapma bunu be.
Singwa.
Yapma be oğlum be.
Good tackle, and now he's got possession.
Taç artık son atak. Ziya. Adem kaleye.
He's blocked it there.
Samu bir taç daha ve maçın bitiş düdüğü geliyor.
Knocked it away. Great.
Maç 0-0 sona eriyor ama inanılmaz bir maçtı arkadaşlar.
Well, there we are. The game is over. And amazingly, no goals in it, despite all the action.
İnanılmaz. Gol olmadı ama inanılmaz bir maçtı.
0-0 the final score.
Onur'un harika kurtarışları. İnanılmaz penaltı kurtarışı artık ne diyeyim ben.
What about this as a draw, Alan? Lots of attempts from one team.
Yine Adem maçın adamı seçildi. Ya öf, Fenerbahçe falan da yendi. Aradaki farkı kapattılar ya. Kapattılar ya. Vallahi 3 puan fark, 4 puan fark kaldı. Maçı kazansak var ya 7 puan, 6 puan olacaktı. Ama harika bir maçtı arkadaşlar. Evet, inanılmaz maçın sonuna geldik. Hatta bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. 3. bölümün sonuna geldik. 3. bölümü kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Bir dahaki bölümde sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. 4. bölümde sizlerle görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.